Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım sizler de yeni videomu emeğe saygı olarak sona kadar izliyorsunuzdur. Dram hikayelerinin vazgeçilmez isimlerinden olan Gökhan Alkan'ın hayranlarını sevindirecek müjde ise gecikmedi. Henüz net bir bilgi olmasa da iddialara göre Alkan yeni bir proje için görüşmelerine başladı bile. Eylül sezonunda ekrana gelmesi beklenen bir dizi oynayacağı konuşuluyor. Eğer anlaşma sağlanırsa Gökhan Alkan hayranları fazla beklemeden oyuncuyu yeni sezonda başka bir yapımda görme şansına erişecek. Henüz kanal ya partneriyle ilgili bir bilgi yok. Fakat anlaşma sağlanırsa Gökhan Alkan yeni sezonda yeniden ekranda olacak. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videolarımızda görüşmek üzere. Güle güle.